Sınırda bir isim geldi. Ne çok sevilen ne çok sevilmeyen bir isim. Sen sever misin?
Benim de çok sıcak olduğum söylenemez.
Ben şu anki takımını söyleyeyim. Chelsea.
Ben uyuyla devam edeceğim. İspanya.
Kazandığı kupalardan biriyle devam edeceğim. Son Avrupa Şampiyonası'nı kazanmıştı. Euro 2024.
Haaland'la da orada bir mevzu yaşamıştı Doruk, hatırlarsın.
Evet, sonra Premier Lig'in ilk maçında da Haaland dersini vermişti.
Evet. Ben Chelsea'den önceki takımına bir tahminde bulunacağım. Brighton.
Ben doğum yılına gideceğim. Aslında benim için çok özel bir oyuncu çünkü birebir aynı gün doğduğum bir oyuncu. Buradan da teşekkür ediyorum. 22 Temmuz 1998.
Ben özellikle seçilmiş olduğunu düşünüyorum Doruk.
Yok canım ya. <laughs> Özellikle seçilecek olsa çok daha iyi topçular var. Oraya gelebilecek.
İspanya'dan bir tahminde bulunacağım. Barcelona demek istiyorum. Doğru hatırlıyormuşum.
Yani ben de La Masia çıkışlı olduğunu biliyordum da A takımda maça çıkıp çıkmadığına emin değildim. Şimdi o süreçte nereye kiralık verildiğini bulmamız gerekiyor. Yani bence kiralık gitmiştir.
Bu arada firesiz ilerliyoruz Doruk.
Yok, geliyor. Şu an geliyor ilk fire. Ya ben ilk hatamı bu takımla yapmak istiyorum. Espanyol.
Ben de İspanya'dan kiralanma ihtimalini düşünerek bir tahminde bulunacağım. Mallorca demek istiyorum.
Ben İspanyol kulüplerinden devam edeceğim. Osasuna. Evet. İspanya orta saha takımlarında kaybolduk şu anda.
İspanya'dan bir takım tahmininde daha bulunacağım. Malaga.
Değil mi?
Oynadığı takımlardan ikinci kutucuk için bir ipucu veriyorum. Bu kulüp şu anda İspanya'da ikinci ligde yer alıyor.
Bu bizi yorar. Ya ben son hakkımı kullanacağım. Yine İspanya'nın bir tık orta üst takımlarına gideceğim. Villarreal diyorum. Ben şu an kaybettim resmiyette. Sen de benimle beraber kaybedebilirsin. <laughs> Son şansını kullan.
Ben de seninle beraber kaybetmeye geliyorum Doruk. İspanya'dan bir takım tahmininde bulunarak ben de son hakkımı kullanacağım. Ben de Valencia demek istiyorum. İspanya'yı karış karış gezdik, yine de bulamadık.
Tamam, biz zaten kaybetmiş olarak 3. takım için bir ipucu alabilir miyiz?
2020-21 sezonunda bu takıma transfer olmuş zamanında milli bir futbolcumuz.
Tamam, Enes Ünal ve Getafe büyük ihtimalle 3.
Aa.
takımda.
Doğru.
Son takımı da bulabileceğimizi düşünmüyorum. İspanya ikinci lig takımıymış. Kalan son takımı da alabilir miyiz? Aslında çok da yabancı olduğumuz bir takım değilmiş Doruk.
Ama gitmem. Eibar'a hiçbir şekilde gitmezdim Cucurella'yı görünce.
Ben de gitmezdim.
Gidemedik de zaten.
Evet, gidemedik zaten.
Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Görüşmek üzere.